Bursa'nın İnegöl ilçesinde otomobilin içinde bırakılan dört yaşındaki çocuk nefessiz kalarak hayatını kaybetti. Bursa'nın İnegöl ilçesinde müteahhit Mehmet Güner, oğlu Ali Furkan'ı da alıp otomobille yapımı süren site inşaatını incelemeye gitti. İddiaya göre Mehmet Güner, otomobilde oturmak isteyen oğlu Ali Furkan'ı araçta bırakıp şantiye alanında inceleme yaptı. Yaklaşık bir saat sonra geri dönen Güner, otomobilin kapısını açtığında Ali Furkan'ı hareketsiz yatarken buldu. Paniğe kapılan Güner, oğlunu otomobille yakındaki özel hastaneye götürdü. Solunumu olmadığı belirlenen Ali Furkan, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Olayla ilgili soruşturma sürerken hava sıcaklığının gölgede otuz altı dereceye kadar çıktığı İnegöl'de camları kapalı olan otomobil içinde havasızlıktan yaşamını yitirdiği değerlendirilen Ali Furkan Güner'in kesin ölüm nedeni otopsi raporuyla belirlenecek. Baba Mehmet Güner'in ise ifadesinin alınacağı öğrenildi.